Avrupa Hun İmparatorluğu'nun hükümdarı ATİLLA 395-453 yılları arasında yaşamıştır. Babası Muncuk Han'dır. ATİLLA babasının ölümünün ardından bozkırda tek başına yaşam mücadelesi verirken amcası Rua tarafından bulunmuş ve koruma altına alınmıştır. ATİLLA Vizigotlar karşısında Roma İmparatorluğu ile müttefik olmuştur. Bu ittifakla birlikte Flavius Aetius'un davetlisi olarak bir süreliğine Roma'da kalmıştır. Amcası Rua'nın vefatı sonrası ATİLLA ve kardeşi Bleda Hun İmparatorluğu'nu birlikte yönetmeye başlamışlardır. Bleda'nın 445 yılında ölümüyle ATİLLA tek başına Hun hükümdarı olmuştur. Daha sonra aşık olduğu Nakara isimli esir bir kızla evlenen Atilla'nın bir oğlu olmuştur. Nakara doğum sırasında hayatını kaybetmiştir. Öte yandan ATİLLA hükümdarlığı boyunca sürekli Batı ve Roma İmparatorluklarına karşı seferler düzenlemiştir. Bu sebeple Orta Çağ Batı kaynaklarında acımasızlığı ile ün salmıştır. Avrupa'da Allah'ın kırbacı olarak anılmaktadır. Buna karşın Alman efsanelerinden ATİLLA çok büyük ve iyiliksever bir hükümdardır. Bunun sebebi Atilla'nın sarayında çok sayıda Germen hükümdarının yaşamış olmasıdır. Atilla'dan bahseden önemli destanlardan biri de Nibelungen destanıdır. Han-German savaşlarını anlatan bu destanda ATİLLA, Etzel ismiyle geçmektedir. Etzel kudretli bir otoriteye sahip, barış yanlısı bir hükümdardır. Savaşçılığı ise sadece asilere karşı kılıç kuşanmasını anlatılarak göz önüne serilmiştir. Aynı destanda Atilla'nın asil ruhlu bir hükümdar olduğu da belirtilir. Hatta Avrupa Hun İmparatorluğu'na başkentlik yapan Etzelburg isminin de bu efsanedeki hükümdar isminin de geldiği bilinmektedir. ATİLLA Aetius ile Katalon Savaşı'nda karşılaşmış ve Roma ordusunu mağlup etmiştir. Bu sıralarda Batı Got kralı Theodoric öldürülmüştür. ATİLLA ordusunu dinlendirerek kaçan Aetius'u takip etmedi. Papa'ya diz çöktürdü. Batı Roma İmparatorluğu'na sefer düzenlerken Papa Büyük Leon'un araya girmesiyle ATİLLA seferini durdurdu ve Romalıları araca bağladı. Bu olay nedeniyle Papa'nın diz çöktüğü tek insan evladının ATİLLA olduğu anlatılmaktır. Atilla'nın ölümü. Rivayete göre ATİLLA milattan sonra 453 yılında gerdek gecesindeyken son eşi Ildiko tarafından zehirlenerek öldürülmüştür. Atilla'nın mezarının yeri kesin olarak bilinmemektedir. Cenazesine katılanlar mezarın yerini bilinmemesi için öldürülmüştür. Fakat tarihçiler arasında Tuna Nehri'nin yatağının bir süreliğine değiştirildiğine ve hazineleriyle birlikte Atilla'nın nehrin altına gömüldüğünü, daha sonra da nehir yatağının eski haline getirildiğine dair yaygın bir inanış vardır. Nehrin aşırı uzunluğundan ve Birçok ülkeden geçtiği için bürokratik sorunlar çıkacağından kazı çalışması yapılamamaktadır. Ölümünün ardından tartışılmaya devam edilen Atilla, Avrupalılar tarafından barbar olarak görülse de Macar halkı ve Türk tarihi açısından bir kahraman olarak nitelenmektedir. Ancak Atilla nasıl anılırsa anılsın bugünkü Orta Avrupa görüntüsüne, görkemli yapılara, göçlere, savaşlara, akınlara, istilalara neden olarak tarihe damga vuran büyük imparator arasındaki yerini almıştır. Görünüşü ve karakteri. Atilla'nın görünümü ile ilgili bilgiler genellikle ikinci el kaynaklardır. Ancak kendisini bizzat gören Bizanslı tarihçi Prisco Atilla'yı şöyle açıklıyor. Kısa boylu, geniş göğsü olan, gözleri küçük, burnu yassı ve ince grimsi sakalları olan bronz tenli. Öte yandan Atilla son derece sert ve acımasız bir karaktere sahipti. Batı kaynaklar ona Allah'ın kırbacı ismini verdi. Kendisine ihanet edenleri kendi buluşu olan kazığa oturtma yöntemiyle cezalandırdı.